yirmi dört saat boyunca her şeyi ender yapıyoruz. Farklı oyun modlarında oynamak zorundayız. Karakterimden profilime kadar her şey ender olacak. Hadi o zaman profilden başlayalım. İlk önce en sevdiğim savaşçı ender bir tane ka- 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 konuşamadım. Karakter koymak istiyorum. Colt karakterini koyacağım ve buradan da kanka bire Colt, ikiye hangi karakteri koyayım? ikiye bu arada e, ender yapıyorduk değil mi? Oğlum sekiz bit ender miydi ya? sekiz bit süper enderdi galiba kanka. Ee, ender bir karakter hangi arıyorum da tam hatırlamıyorum kanka. Ee, Shelly e, pardon Nita'yı koyabiliriz. Nita enderdi galiba kanka. Ee, buradan da yeşil bir tane şey koysak olur bence. Çünkü enderin rengi yeşil görmüş olduğunuz gibi, bilmiş olduğunuz gibi daha doğrusu. Ee, buraya da ne bileyim mavi bir şey koysak da olur diye düşünüyorum. Colt karakteriyle savaş topunda başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kardeşim bak. Gel bakayım buraya. Direkt bu arada şuradaki duvarı kırmak istiyorum. E, oğlum oğlum gol yedik. Gol yedik. Tamam. Oğlum bak Bibi. Tor Bibi. Tor Bibi. Gol yedik. İmkanı yok kurtarmamızın, Titi gol attı. Kanka kalenin içine doğru gitseydi bu arada daha net olurdu yani. yüzde yüz atardı da. E, kalenin içine gitmemeyi seçti bu arada kankacığım. Bak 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 görüyor musun? Hah, ben de hiçbir şey yapmam. Madem madem dur bekle anlatacağım. Kanka madem Kit geldi benim üstüme atladı. Orada durdu. Ben de kardeşim geçerim kalenin içinde beklerim. Hiç de engellemem, tamam mı? Madem bana orada sinir oldu kardeşim, ben de hiçbir şey yapmam. Sanki benim yaptığım bir şey var lan. Ölmeseydin de kurtarsaydın kaleyi. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Gayet eğlenceli güzel etkinliklerimiz oluyor. Bu arada bazı e, arkadaşlarımızla video da çekiyoruz. Eğer aktif kalırsanız size de çekebiliriz. Abi Brock'u aldım. Az önceki olaydan sonra gayet sinir oldum kanka. Elmas kapmacada devam edelim. Yani kötü bir olaydı. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kardeşim neden herkes elmas lan? Bizim takımda galiba bir tane bot var ya. Neyse yapacak bir şey yok. Herkes elmas da güzel duruyormuş ya. Herkes böyle elmas üç olsa mükemmel duracak herhalde. Oğlum ben şöyle bir kaçayım kanka. K Z'den, Lumi'den artık hangi karakterse yani karakter adları öyle bir değişti ki yani. K Z'dir, Lumi'dir, yok ne bileyim işte ne bilmem Parmesanet'tir. Ee, ne bileyim çok değişti işte karakter isimleri. Bu arada Cordelius yaptığın ayıptır kanka. Orada pusuculuk yapmak ayıptır. Neyse tamam sıkıntı yok bu arada, gel buraya Lumi. Lumi misin sen? Lumi'sin herhalde. Yani bilmiyorum. K Z de o. K Z farklıydı galiba. Bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü karakter adları öyle bir değişti ki kanka yani. Ben bile şaşırıyorum yani artık. Yani karakter adları değil, bildiğin karakterler benzedi. Adları benzedi. Karakterlerin her şeyi benzemeye başladı. Bu arada Crow senin de yaptığın çok pisliktir yani. Anladın mı? Dibimize kadar gel gel gel. Sonra kardeşim kaç. E, direkt elmasları almak istiyorum kanka. Gel buraya. Gel oğlum bak oğlum. Oğlum bu kadar aniden öldüremezsiniz ya. Yani bu kadar ani öldür öldürme olamaz kanka. Çok ciddiyim. Bu kadar ani nasıl öldürebiliyorsunuz ya? Neyse tamam kanka. dört elmas çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz şu an. Gel kardeşim buraya, gel kardeşim buraya. Oğlum bak ultimden hiç mi bir şey gelmez sana ya? Neyse tamam sıkıntı yok, zaten adamlar geri sayıma başladı. on dört, on üç, on iki kanka bir şey diyeyim mi ya? Efsane bir şekilde yeniliyoruz şu an. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Elimden hiçbir şey gelmiyor kanka. on üç, on, kanka kaybettik. Böyle bekleyeceğim yani zaten.
Böyle bekliyorum kanka. Ee, kaybettik. Çok güzel bir turdu. Sıradaki karakter Bull karakteri arkadaşlar. Bull karakterini bu arada sıcak bölgede oynayacağım. Hadi başlayalım. Kanka ben ne yapayım şimdi? Karşı takıma bakar mısın bak. Bak Dynamike'ı görüyor musun? Bak bak. Gel kanka buraya, gel kanka buraya. Yani illa o iyi tamam çok güzel. Oğlum bak sinirden sinirden yırtacağım evdeki her şeyi. Kanka bir tur ya, bir tur güzel çıksın. Bu tur şu an bu tur şu an güzel çıksın hadi. Hadi kanka Dynamike'ı gel gel buraya bul. Gel buraya bul kanka. Niye kaçıyorsun? Oğlum dondurma lan! Eee relax olacaksın abi. Neyse abi tamam sustum. İnternet de çekmiyor. Abi gideceğim modemi parçalayacağım şimdi ya. Ya abi gideceğim modemi parçalayacağım şimdi ya. Ya abi! Abi of of. Neyse tamam kanka. İsyan etme. İsyan etmek kötü bir şeydir. Kötü bir şeydir isyan etmek. İsyan etme kanka. Haram. Kötü bir şeydir. Gel buraya. Ama ki, ki, kanka gel buraya kanka. Gelir misin lütfen? Gelir misin kanka? Dairenin içinde durur musun lütfen takım arkadaşım? Şu an sakin sakin oynamaya çalışıyorum. Sinirden elim ayağım titriyor şu an, tamam mı? Var ya bak zaten az kaldı. Zaten az kaldı. Bak şöyle bulun. Bulun. Of aynen kanka. Aynen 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 aynen. Aynen aynen herkes bana odak. Aynen kankacım aynen. Aynen yetmiş altı en azından birazcık kazanıyor gibiyiz. Kanka yolda gelirken öldürdüler. Abi şaka mı bu abi? Yolda gelirken öldürdüler kanka. Çok ciddiyim, yolda gelirken öldürdüler ya. Kanka. Kanka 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 bağıracağım şimdi bak bağıracağım. Brock almış kanka. Emz almış. Brock almış. Çok güzeldi. Bir de yıldız oyuncu bizim takımda abi. Bakar mısın? Yıldız oyuncu bir de bizim takımda ya. Ya yıldız oyuncu nasıl bizim takımda? Gözünü seveyim ya. Bizim takım o kadar iyi miydi sizce ya? on kere ölmüşüm oğlum. on kere lan. Arkadaşlar bu arada buradan en sevdiğiniz karakter hangisi enderlerden? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın abi. Knockout modunda oynamak istiyorum Brock'la. Bu turun da çok kötü geçeceğini düşünüyorum ama bakalım belki güzel geçer. Hadi başlayalım. Evet abi oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi karşı takımda gene bizim takımdaki oyunculardan daha iyi oyuncular var. Artık Supercell'in adam kayırdığını düşünmeye başladım. Torpil geçirdiğini düşünmeye başladım. Yapacak bir şey yok. Elendim görmüş olduğunuz gibi. E, takım arkadaşım da elendi. Diğer takım arkadaşım da elendi. Ve kanka e, şu an galiba bu turda eğleneceğiz. E, pek bir şey konuşmak istemiyorum. Çünkü canım şu an çok sıkkın. Ve yani şu an var ya e, eğer ki mesela gidip de bir tane arkadaşım beni ararsa şu an videonun ortasında canım daha da sıkkın olur. Ve şu an o arkadaşımı kanka döverim. <laughs> Neyse tamam. Şiddet yapmıyoruz arkadaşlar. Kötü bir şey. <laughs> Ya kanka ya. Piper ne olur yan ya. Gözünü seveyim kanka. Bu kadar kolay kaybedemeyiz ya. Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.